Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Trafik kazasında hayatını kaybeden 27 yaşındaki futbolcu Ahmet Çalık herkesi yasa boğdu. Gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurlanan Ahmet Çalık'ın babası Ali Çalık'ın feryadı ise yürekleri paramparça etti. Oğlunun tabutuna sarılan baba, "Beni yetim bıraktın, nereye baksam onu görüyorum" diyerek gözyaşı döktü. Futbol camiası bu sabah Ankara'dan gelen acı haberle sarsıldı. Geçtiğimiz yıl Galatasaray'dan Konyaspor'a transfer olan milli futbolcu Ahmet Çalık geçirdiği trafik kazasında ne yazık ki hayatını kaybetti. Niğde yolunda kontrolünü kaybederek şarampole yuvarlanan araçta yaşamını yitiren 27 yaşındaki futbolcunun izin günü olduğu için Şubat ayında yapmayı planladığı düğün nedeniyle Ankara'ya nikah tarihi almaya gittiği ortaya çıktı. Ahmet Çalık'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından yakınlarınca teslim alınıp Elmadağ ilçesine getirildi. Milli futbolcu için Elmadağ Sungur Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine ailesi, yakınlarının yanı sıra Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da katıldı. Konyaspor Kulübü Başkanı Fatih Özgökçen, yönetim kurulu üyeleri, teknik direktör İlhan Palut, Çalık'ın takım arkadaşları, birlikte futbol oynadığı eski takım arkadaşları, çalıştığı teknik adamlar, Gençler Birliği ve Hacettepe takımları, spor camiasından çok sayıda isim de cenaze programında yer aldı. Cenaze namazı öncesi oğlunun tabutuna sarılan Ali Çalık, cenaze töreni sırasında büyük üzüntü yaşadı. Ali Çalık, "Beni yetim bıraktın, nereye baksam onu görüyorum" diyerek gözyaşı döktü. Çalık kılınan cenaze namazının ardından Elmadağ'daki aile kabristanlığına götürüldü. Çalık burada gözyaşları arasında toprağa verildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.